Merhaba arkadaşlar. Bugün bakın Tayvan serisine Çin Hanedanı'nı kurduk. Ama az önce çektiğim videoyu daha yeni çektim. Yanlışlıkla sildim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Fransa'yı kurtardık. Boyumuza bakın. Yaptığımız şeyleri anlatayım. Çin'le ilk önce bir savaş ilan ettik. Biraz toprak al kazandık, bayağı toprak aldık, çıktık. Sonra e, Hindistan ve e, neydi? Japonya'ya aynı anda ultimatum gönderdik. İkisi de kabul etti. Asimilasyon tekniği gösterdik.
Annem, bunu kim yaptı? Annem
Ee, şuraya set army yaptık. iki milyar yazdık. Sonra onu silince direkt asimile oluyordu her yer.
Mesela annem
Sonra sonracığıma Fransa'yı kurtardık. Batı Frank Cumhuriyeti falan. Şurada yeni devlet oluştu.
Aa, benim
Şurada da Asiler oluşmuştu. Fransa onu yenmişti. Burgundiya Düklüğü olmuştu.
bak hemen
Dijon toprağında.
hayır. Hiç bile yaptım.
Başka ne yaptık?
Peki bana kim yaptı?
Bütün herkes monarşi çıktı.
Ben seni hiç bırakmadım ki.
Sonra Çin Cumhuriyeti'ni kurduk ama bir ideoloji değiştirelim dedik. Sonra bir baktık faşizme geçemiyoruz. Yani Çin Cumhuriyeti olamıyoruz tekrardan. O yüzden ki Çin Hanedanı olarak kaldık. Milyonlarca ordu sürekli bölüne bölüne gittiği için yok oldu. Hayır. Şu boyuta bakın, boyuta. Neyse, o videoyu yükleyemediğim için özür diliyorum hepinizden. Timelapse'ini de yapacağım bunun belki. Hatta yaparım. Şimdi yaparım.
İnsanların çıkardığı
Hoşçakalın. Başka diyecek bir şey bulamadım.